Uzun süre dağda kalınca böyle oluyor işte. Burası bile Salzburg gibi, Nice gibi gözükmeye başlıyor insana ya. Miro'yu da kafana takma Cihan.
Kafaya takmak değil de bence daha dengeli gitmelisin. Evet. Miro etkin bir adam sonuçta.
Doğru, denge. Güzel hanımefendi. Benim daha büyük dengelere göz kulak olmam lazım. Miro'ya gelene kadar. Ne der Türkler? Oho.
Hoş gelmişsiniz. Abim içeride sizi bekliyor.
Makam mevki yapıyoruz ha. Hadi bakalım. Adın neydi senin koçum?
Seyfi abi.
İşler nasıl Seyfo?
Vallahi gördüğün gibi abi ya. Çalışıyoruz işte. He.
Hadi bizi Aga'na götür.
Sen şuraya geç. Boş. Sen de oraya. Gözünüzü açın ha. Haydi.
Ya Ankara'dan aradılar, çıkamadım, kusura bakmayın ya. Ne içersiniz?
Bir şey merak ediyorum Mr. Bakır. Aydınlatırsan sevinirim. Neden bu Orta Doğu insanı böyle her şeyi sulandırmak zorunda?
Orta Doğu? Ne Orta Doğusu?
Yani böyle biz çay içelim, sen Ankara'yla konuş, sonra lahmacun yiyelim, hovardalık yapalım. Çay, lahmacun, Ankara.
Ya bir dakika, bir dakika, ne içersiniz diye sorduk. Ne var bunda yani? Yani bu teori dağdan üstümüze böyle akıyor. Ya Miro kendini çekti dedik, başımıza şimdi de Teo çıktı.
Sen bu ıvır zıvırla uğraşırken aslında hiçbir şey olmuyor. Olduğu bu. Bak. Sokağa bak, kepenkler açık. Çocuklar okula gidiyor. Esnaf mutlu. Her şey süt liman Bakır. Polis, asker esniyor.
Yani?
Yani diyorum ki hızlanman, hareketlenmen lazım. 15 Ağustos 1984. Bu tarihi iyi hatırlarsın.
Ya ne diyorsun sen? Hiçbir şey anlamıyorum ha.
28 yıl. 28 yüzyıl mı geçmesini bekleyeceğiz Bakır?
Artık her şey değişecek. Eş zamanlı, koordineli, kesin ve şiddetli bir mücadeleden bahsediyorum. Bilmem anlatabildim mi? Akşama toplanıyoruz. İlkeleri ve planları alırsın.
İlkeler ve planlar mı? Ben kimden alacağım bu ilkeler ve planları ha Teo? Senden mi alacağım ha? Kimsin sen ha? Beni aydınlatsana sen. Kimsin?
Seni aydınlatırdım ama bu hayatındaki son aydınlanman olur. Anladın mı? Seni şuracıkta devrim şehidi yaparım Bakır. Umurumda bile değilsin. Matmazel.
Akşama görüşeceğiz.